Yani Uğur Bayar efsane bir adam. Yani arabesk tarihini gerçekten baştan aşağı düzenlemiş, dizayn etmiş, noktasını imzasını da koymuş bir adam. Nasıl? Şöyle söyleyeyim, benim çok yakın bir abimdir. Hala da görüşürüm, çok da severim. Yani her zaman mutlaka biz 3 ayda bir, 5 ayda bir, maksimum 6 ayda bir bir araya gelir görüşürüz. Efendim Uğur Bayar Türk arabesk tarihine yön vermiş bir adamdır. Öyle bir yan flüt çalar ki 5 sesler, 3 sesler hala onun emsalini yani birçok insan yapamaz, çalamaz, entegre edemez. Öyle bir keman partı yazar ki 3 sesler, 5 sesler, alt sesler, diyezler hala birçok aranjör, hala birçok müzik yönetmeni onun yazdığı keman partı yazamaz yani. Şimdi bu hani üretilen orglar var ya piyanistlerin kullandığı işte Roland'lar, Korg orglar, Farfisa filan. Yani bu adam bu orgları alır, test eder. Sonra fabrikaya yollar, der ki buralara eksik olmuş. Yani bu yazılımda bir sıkıntı var abi der yani. Böyle bir manyak bir beyin, manyak bir müzik beyni yani. Hani öyle söyleyeyim. O zamanlar Arabistan'da Seyidi vardı, Roland'ın yazılımlarını yapan. Yani ona bile her türlü parmak <laughs> atmış bir adamlar yani. Zaten 80'lerin böyle ilk başlarında işte küçük Emrah bayağı küçük, annesinin kucağında biberonun altında bezler filan Uğur Bayar'ın yanında pop poflanmıştır yani. Hani o ilk sizin izlediğiniz filmler filan var ya hani ağladığınız videolarda, şunlarda bunlarda video döneminde. Hep Uğur Bayar'ın eserleridir. Uğur Bayar'ın şarkılarıdır. Hangi birini sayayım ki size ya? Bergen'inden Kibariyesine, Küçük Emrah'ından Küçük Ceylan'ına, işte ya <laughs> küçüğünden büyüğüne kim varsa. En son Hakan Taşıyan, öncesinde Müslüm Gürses, İbrahim Tatlıses, saymakla bitmez. Öyle bir ustadır ki Uğur Bayar, öyle bir ustadır ki hala onun yaptığı müziği birçok aranjör taklit eder ama tutturamaz. Çünkü adamın değişik bir beyni, değişik bir zihni var abi. Ve bu zamana kadar birçok insanı şöhret etmiş bir adamdır. İstisnasız. Ama gel gelelim bugün Uğur Bayar'ı kaç kişi tanıyor? Bak şimdi albüm kapağı görüyorum. Ozan Video yazıyor altında logoda. Gürol basmış. Allah rahmet eylesin. Canım kardeşim benim. Onu da çok iyi tanırdım. Abisi vardı Aytekin, Spotify'in sahibi. Ne günlerdi ne günler. Uğur Bayar'ın Eleanor'dan da albümleri var. Uğur Bayar gerçekten arabesk tarihini baştan aşağı değiştirmiş bir adam. Mutlaka bir araştırın, bir bakın derim. İnanılmaz bir herif abi. Hele yan flüt konusunda konuşturur. Şarkı konusunda, beste konusunda, söz müzik yazarlığı konusunda konuşturur. Canım abim benim, yakın zamanda o da eşini kaybetti. Vefat etti eşi. Çok üzüldü. Uzun yıllardır çünkü bir evlilik sürdürmüşlerdi.
Çok çöktü yani son birkaç yılda, hani onu hiç iyi görmüyorum ama şunu söyleyeyim size, onun uluslararası bir projesi var arkadaşlar. Hiç yabana atılacak bir proje değil. Yani gerçekten international bir proje. Senfoni katmış işin içerisine, işte kilise çanları katmış, etnik katmış, Arap katmış, işte Mısır senfonisi katmış, Avustralya senfonisi katmış, Batı katmış, Doğu katmış, katmış da katmış. Muhteşem bir iş yapmıştı. Yani ben ilk ben dinledim o işi yani bu kadar da iddialıyım. Kimse dinlemem. İlk bana dinletti. Gel dedi Cano, dinleteceğim sana, bak bakalım. Çünkü benim batı kulağımı da biliyor. Güveniyor bana sağ olsun. Dinledim. Muhteşem bir iş. Umarım o projeyi en yakın zamanda faaliyete geçirir. Çünkü abartmıyorum, Türkiye'yi uluslararası pazarda, platformda çok ciddi noktalara taşıyacak bir proje, albüm diyebilirim. İnanılmaz bir albüm yani. Hani kaç sen kanal çalıştın, kaç keman kullandın, ne yaptın? Ha bu arada şunu da söyleyeyim size, bakın çok önemli bir nokta. Bugün Türkiye'de o biz virtüörüz diye gezen kemancılar var ya, ağababalar. İsim vermeyeyim şimdi, rencide olmasınlar. Onlar zaten kendilerini biliyorlar. Çoğunu Uğur Bayar çıkarmıştır. Bu piyasada da ekmek kazandırmıştır. İşte o tatlı sesin arkasında çalanlar, rahmetli Müslüm abinin arkasında çalanlar, şunlar bunlar ilk Uğur abinin tezgahından geçmişlerdir, ekmeğini yemişlerdir. Bugün hatta birkaç tane Kökomançı var öyle işte <laughs> prodüksiyon şirketi kurmuş, isim vermeyeceğim. Uğur abinin yanında çaycıydı bu adamlar yani. Uğur Bayar böyle bir adam. Abisi de çok nadide, çok harika, çok muhteşem bir müzisyendir Burhan Bayar. Ya zaten Bayar müzik tartışılmaz. Mutlaka duymuşsunuzdur abi. Hele 80'lerde 70'lerde doğanlar Bayar dediğin zaman herhalde az biraz aşinadır. Dönemine göre çok ileride bir adamdı Uğur Bayar. İşte gerek albüm kapakları olsun, müzik anlayışı olsun. Ya çok adamı şöhret etti. Saymakla bitmez. Birçok plakçıyı plakçı etti. Birçok yapım şirketini yapım şirketi etti. Birçok insana para kazandırdı Uğur Bayar. İnanılmaz bir adam. Bazı albüm kapaklarına <laughs> Escobar'a benziyor. Yani orası kesin. Nasıl böyle bir... Celal abi çekmiş fotoğrafı zaten. Bak şu an kapağa bakıyorum. Celal abi de ayrı bir olaydır. Hepimizin onda bir kapağı vardır, bir fotoğrafı vardır mutlaka. Yani albüm kapaklarımızda mutlaka Celal yazar yani. Uğur abi gerçekten harika bir müzisyendi. Hala da yapıyor, müzik yapıyor. Hala da Türkiye'nin en pahalı arabesk aranjörlerinden ve müzik yönetmenlerinden bir tanesi. Orası tartışılmaz. Ama bana sorarsanız uluslararası platformda da aslında çok ciddi bir isim. Biz yapamadık, ülke olarak bu adamı pazarlayamadık. Yani bugün Elton John dediğin adamın İngiltere'de malikanesi var abi. Yani Uğur Bayar'ın ondan bir eksiği yok. Şartlar.
Ülkenin elverişliliği diyelim. Adam her zaman döneminin önünde olmuş. Gerek stüdyo olarak, gerek müzik yönetmeni olarak, gerek besteci olarak, gerek albüm <laughs> kapağı olarak, gerek prodüksiyon olarak hep ileride olmuş. Hala da öyle. Yani bugün elini kime dokunsa abartmıyorum şöhret eder yani. Bu şartlarda bile, bakın bu yaşında bile o tecrübeye sahip. Kimler geldi, kimler geçti elinden. Kendisinin bile bir sürü albümü var zaten. Hiç tartışılmaz. Ya tekrar söylüyorum size, Uğur Bayar dediğimiz adam Türkiye'de birçok plakçıyı zengin etmiştir. Birçok kekomançıyı çıkarmıştır, adam etmiştir, zengin etmiştir. Uğur Bayar hakikaten bana sorarsanız dünyanın en iyi etnik aranjörlerinden bir tanesi. Hiç tartışılmaz. Şarkıları hala dillerdedir. Yani adamın zaten patlamayan şarkısı yok, öyle söyleyeyim. Üç sesler, beş sesler, armoni yapısı, inanılmaz bir Arap sentezi var. Arap ve Batı sentezi var adamda yani. Ya kimler kimler yani. Bir araştırın Uğur Bayar'ı. İnanılmaz bir adamdır. Çok da severim onu. Çok da iyi bir abimdir. Yeni projelerini sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü çok insan kazandırdı piyasaya. Çok adam kazandırdı. Çok plakçı kazandırdı. Çok adama ekmek yedirdi gerçekten. Hak ettiler etmediler o ayrı bir konu. Hak etmeyenler daha çoktur. İsim vermeye gerek yok. Ondan kör kekomançılar her zaman var onlar zaten. Ama Uğur Bayar her zaman şaheser olarak kalacaktır. Yeri doldurulamayacak bir müzisyen olarak kalacaktır. Bugün bile birçok insana müzik yapan aranjör hala onu takdir ediyor abi. Kimse kusura bakmasın yani. Ben dinlediğim zaman o introları aa diyorum Uğur Bayar yani. Hakkını verenler var, <laughs> veremeyenler var. O ayrı bir konu. Ama eğer arabesk konuşuyorsak eşittir Uğur Bayar yani. Zaten tartışılmaz yani. Yaptıkları ortada, bir araştırın bakın. İnanılmaz bir heriftir. Arabesk tarihini gerçekten kökten değiştirmiş bir adamdır. Hele o 80'ler, 90'lar, 2000'lerin başları Uğur Bayar aşağı, Uğur Bayar yukarı. Abisi için de aynı şey geçerlidir. Ama Uğur abinin de böyle bir değişik bir sentezi vardı yani hakikaten. İnanılmazdı. Hala da çok ciddi hayranları vardır Uğur abinin. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Canım abim benim. Her zaman da görüşürüm, her zaman karşılaşırız, her zaman bir araya geliriz. Yani şöyle klasik bir tabir olacak ama Allah başımızdan eksik etmesin onu. Allah ona uzun ömürler versin. Çünkü hayatımda tanıyabildiğim en güzel adamlardan bir tanesidir. Gerek kişiliğiyle, gerek şahsiyetiyle, duruşuyla, abiliğiyle. Yani Uğur Hoca çok farklıdır. Yeni jenerasyonda umarım Uğur Hoca'nın peşinden gider. Çünkü Uğur Bayar gibi adamlar her zaman gelmezler bu dünyaya.
Onu seviyoruz, onu öpüyoruz. Umarım iyidir, kendine iyi baksın. Onların Uğur Bayar hayranlarına gelsin bu video. Uğur abi de anmış olalım. Sevgiler, saygılar, TV KOPP'ta kalın.